Merhaba değerli öğrenciler, ben Sadife öğretmeniniz. Türkçe dersinde ormanlar metnini beraber işleyeceğiz.
Ağaçlar olmasaydı hayvanların evi olmazdı. Bizim de havamız kirli olurdu. Nefes alamazdık.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdumda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda.
Değerli öğrencilerimiz, şarkımızı da dinledikten sonra etkinlikleri yapmaya başlayabiliriz. Etkinlikleri yaparken bana sınıfım çevrim içi öğrencilerinden Onur ve Damla yardım edecekler. Türkçe ders kitabı yüz seksen sekizinci sayfamızı açıyoruz ve etkinliklere başlıyoruz. Hazır mıyız Damlacığım? Şarkının konusuna en uygun görseli işaretleyiniz demişler birinci etkinlikte. Ne dersin Damla? En uygun görsel hangisi?
Dinlediğimiz şarkının konusu ormanlar olduğu için ikinci görseli işaretliyoruz arkadaşlar.
Teşekkürler Damla. İkinci etkinliğe geçelim. Aşağıdaki soruları dinlediğiniz şarkıya göre cevaplayınız. Şarkının adı nedir Onur?
Şarkının adı Ormanlardır.
Ormanlar kuşlar için neden önemlidir?
Ormanlar kuşlara yuva olduğu için önemlidir.
Ormanlar doğaya ne verir?
Ormanlar doğaya can verir.
Her insan yurdunda ne dikmelidir Onur?
Her insan yurduna fidan dikmelidir.
Teşekkürler Onurcuğum. Üçüncü etkinliğe geçelim. Üçüncü etkinlikte şarkıyı bir kez daha dinleyiniz. Daha sonra şarkıya göre bir ormanın hangi aşamalardan geçerek oluştuğunu yazınız demişler. Burada bir görselimiz var aşamaları anlatan. Bunu inceliyoruz. Aynı zamanda bir ormanın oluşabilmesi için önce tohumlar toprağa ekilmelidir. Biraz zaman geçince tohumlar büyür ve fidan haline gelir. Fidanlar olgunlaşınca ağaç olur. Birçok ağacın bulunduğu yerde orman olur. Yani orman, tohum, fidan, ağaç aşamalarından geçerek orman olur. Çok uzun bir süreç bu çocuklar. O yüzden bir ormanın oluşabilmesi uzun zaman alıyor. Ormanları korumamız gerekiyor. Dördüncü etkinlikte ağaç sevgisini anlatan bir şiir yazmanızı istiyorlar. Ardından şiirinizi destekleyen bir resim yapınız demişler. Sizlerin sağlık çalışanları için yazdığınız şiirlere biz hayran kaldık çocuklar. Çok güzel şiirler yazıyorsunuz. Burada da çok güzel şiirler yazacağınızdan eminim. Ben sadece şiir yazmak için gerekli kuralları bir kez daha hatırlatmak istiyorum size. Her şiirin bir başlığı bulunur ve başlığımızı mümkün olduğunca büyük harflerle yazıyoruz ve satırın ortasına yazmaya dikkat edelim. Ve şiirler dizeler halinde yazılır ve her dizenin baş harfi büyük harfle başlar. Altına da şiirinizi yazdıktan sonra altına da kendi adınızı yazmayı unutmayın. Şair olma yolunda hızla ilerliyorsunuz. Çok yeteneklisiniz. Yazdığınız şiirin konusuna uygun olarak da çok güzel bir resim yapacağınızdan eminim. Beşinci etkinlikte de yaptığınız araştırma sonucunda ormanların önemi hakkında öğrendiklerinizi açıklayınız. Sonra aşağıdaki haberi okuyunuz. Orman alanlarının korunmasının önemi hakkındaki düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız demişler. Çocuklar, ormanların önemi hakkında ve korunması hakkında arkadaşlarınızla yüz yüze eğitimde tartışmalar, münazaralar yapabilirsiniz. Haberi okumak da, şiir okumak, hikaye okumak çok farklı e, teknikler gerektiriyor. Haber okumak da e, Her kelimeyi e, baskın bir şekilde okumamız gerekiyor ve duygusuz okumamız gerekiyor. Duygularımızı katmadan e, bir haber veriyormuş gibi okumamız gerekiyor. Ben okumaya çalışayım. Sizler benden çok daha güzel okursunuz eminim. Türkiye'de orman varlığı artıyor. Orman Genel Müdürü Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada son on iki yılda ciddi çalışmalara imza atıldığını vurguladı. Türkiye'de her yıl milyonlarca fidan dikildiğini aktaran Orman Genel Müdürü şu açıklamalarda bulundu. Türkiye, orman varlığını artıran dünyadaki ender ülkelerden biri konumuna geldi. Türkiye ormanlarının kıymetini biliyor. Fidan dikerek orman alanlarını artırıyor. Mevcut ormanlarını da dış etkenlere karşı koruyor, dedi. Olası yangınlara karşı hazırlıklarını tamamladıklarına dikkati çekti. Ayrıca orman alanlarının her karışını korumak için mücadele edeceklerini de sözlerine ekledi. Evet, etkinliklerimiz burada bitti çocuklar. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere.